Arkadaşlar, bugün sizlere Hamster Kombat günlük şifreyi göstereceğim. Günlük şifremiz B I P. Şimdi bu biraz pikselli, kusura bakmayın. B harfi nerede? Bakın B harfi bir. Bakın şöyle göstereyim. Bir uzun, üç kısa. Umarım anlamışsınızdır. Bazı anlamayanlar oluyor. Mal anlatır gibi anlatayım. Çünkü anlamıyorlar arkadaşlar. Bakın bir uzun, üç kısa. Yani bir kez uzun basılı tutuyorsunuz. bir, iki, üç. üç kısa. Ondan sonra I harfi iki kısa. bir, iki kez basıyorsunuz. I oldu. Gördünüz mü? P harfi bakın bir uzun, bir kısa, iki uzun, bir kısa. Yani bir kez basın, bir kez basılı tutun, bir kez daha basılı tutun, bir kez basın. Yani mal dedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani hani ben anlamaları için bilerekten iki üç sefer söylüyorum. Hani mesela diyorum ki günlük komboda örnek vereyim. Adama demişim ki kardeşim bak şu var ya, bu e, şey olmaz. Hani bu, bunu açmak için altta şu hani yirmi milyon yazıyor ya şurada level dokuz yirmi, yirmi, e, yirmi milyon. Orada ilk başta bunu açmanız için şey diyordu. C E O'yu on yedi level yapın. C E O budur. C O yani. Ben de gelmişim demişim ki arkadaşlar bunu açmanız için öncelikle C E O'yu on yedi level yapmanız lazım. Bakın on yedi şu an. Sonra bunu açtıktan sonra combo bittikten sonra tekrar bunu diyorum ve yorumlara demişler ki sen anlatmasan bilmiyorsun. Oğlum sen anlamıyorsan ben ne yapayım sana? üç kez anlatıyorum anlamıyorsan hani ne yapabilirim? Her neyse arkadaşlar, günlük şifreyi gördünüz. Telegram kanalıma açıklama kısmında hepinizi oraya beklerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.